Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mahşer meydanında sadaka ve diğer amellerin gölgesinde gölgelenmekle alakalı gelen rivayetler. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne sadakate la tutfi an ehliha harral kubur ve inneme yestazillul mu'minu yevmel kıyameti fi zilli sadakati. Sadaka sahibine kabir sıcaklığını giderir. Şüphesiz ki mümin kıyamet günü sadakasının gölgesinde gölgelenir. Yine Ukbe bin Amir'den gelen rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Kullu mri'in fi zilli sadakatihi hatta yuqda beynen nas ev kâle hatta yuhkeme beynen nas. İnsanlar hakkında hüküm verilinceye kadar her insan verdiği sadakasının gölgesinde gölgelenir veya şöyle buyurdu, insanlar arasında hüküm verilinceye kadar. Ebu'l Yeser radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Uşhidu basaru ayni hateyni ve vada'a isba'ayni isba'ayhi ala ayneyhi ve sem'u uzuneyye hateyni ve va'ahu kalbi hâzâ ve aşara biyedihi ila menati kalbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yekul men anzara mu'siran ev vada'a anhu azallahu Allahu fi zillihi. Ebu'l Yeser diyor ki şu iki gözüm, gözümün parmağını iki gözünün üzerine koydu. Şu iki kulağım, şu kalbimin, kalbinin, kalbine eli ile işaret etti ya da elini kalbin üzerine koydu. Şahitlik ederim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim bir borçlunun borcunu ertelerse ya da silerse Allahu Teala kendi arşının gölgesinde gölgelendirir. Ebu Katade radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men terake li garimihi ev tecaveze anhu kana fi zillil arşi yevmel kıyame. Kim bir borçlusunun borcunu almaktan vazgeçer veya silerse kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelenir. Ebu Hureyre'den gelen rivayette kim darda kalan borçluya zaman tanırsa veya alacaklının tamamını ya da bir kısmını borçluya bağışlarsa Allahu Teala kıyamet günü kıyamette hiçbir gölgenin olmadığı günde kendi arşının gölgesinde onu gölgelendirecektir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El mutehabbune fillahi fi zillil arşi yevme la zilla illa zilluh yagbituhum bimekanihimun nebiyyune ve şühedâ. Allahu Teala için birbirlerini sevenler hiçbir gölgenin olmadığı o günde Allah'ın arşının altında gölgelenecekler. Peygamberler ve şehitler onların mertebesine gıpta edecekler.
Büreyde radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kuntu calisen inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekal teallemu suretel bakarati ve âli, ve âli İmran fe innehuma zehravani yuzillani sahibahuma yevmel kıyameti keennehuma gamametani ev gayayetani ev firqani min tayrin savaf. Efendimiz Aleyhisselam Bakara ve Ali İmran surelerini öğrenin. Çünkü o ikisi Zehraveyn iki parlak suredir. Kıyamet günü iki bulut veya sıra sıra dizilmiş iki ayrı kuş sürüsü olarak okuyanı gölgeler buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani mahşer meydanında bizleri o sıcaktan koruyacak, o meydandaki o durumdan, o sıkıntılı durumdan kurtaracak olan amelleri Efendimiz Aleyhisselam bizlere anlattılar. Kevser havuzu ve ondan su içmekle alakalı gelen rivayetler, Ebu Umame el-Bahili'nin rivayeti şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yezid bin Ahnes Es-Sülemi anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, Kevser havuzunun genişliği ne kadardır demiş. Efendimiz Aleyhisselam da Aden ile Amman arası kadar. Efendimiz Aleyhisselam Kevser havuzunun genişliğini Aden ile Amman arası kadardır demek suretiyle onun iki oluğu altın ve gümüştendir. Sahabe, senin havuzun nasıldır ey Allah'ın peygamberi demiş. Efendimiz Aleyhisselam da suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlıdır, kokusu miskten daha hoştur. Her kim bundan içerse artık bir daha asla susamaz ve asla yüzü kararmaz. Sevban radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ana inde ukri havdi ezudu ezudu anhu nas inni la adribuhum bi'asaya hatta yerfadda. Kâle ve su'ilen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an sa'atil havdi fekâle mislu makami hâzâ ila Amman ma beynehuma şehrun ev nahvi zâlike. Ve su'ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an şerabih fekâle eşeddu beyadan minel lebeni ve ahla minel aseli yenba'ithu fihi mizaban mizab mizabuha mizabuhuma el cennete ahaduhuma durrun vel âkharu zehebun. Midaduhuma el cenne ahaduhuma durrun vel âkharu zehebun. Efendimiz Aleyhisselam ben havuzumun su içilecek yerinde olacağım. Bazı insanları oradan kovarım ve dağılmalar için sopamla vururum. Ravi dedi ki Allah'ın peygamberine aleyhisselam havuzun genişliği soruldu. O da şöyle buyurdu. Bu durduğum yerden Amman'a kadar mesafedir. İkisinin arası bir aylık mesafedir. İkisinin arası bir aylık mesafedir.
Efendimiz Aleyhisselam bu sefer içilecek, Efendimiz Aleyhisselam'ın havzunun suyundan soruldu, yani içileceğinden soruldu. Aleyhisselam da suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlıdır. İçerisine cennetten gelen iki oluktan su, su akar. Oluğun birisi inciden, diğeri altındandır. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuman rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Havdi mesiratu şehrin ve zevayahu sevaun ve ma'uhu ebyadu minel veriqi ve rihuhu atyabu minel miski ve kizanuhu kenucumis sema femen şeribe minhu fela yazma ba'dehu ebeda. Efendimiz Aleyhisselam benim cennetteki havuzum bir aylık mesafe kadardır. Köşeleri eşittir. Suyu gümüşten daha beyaz, kokusu miskten daha güzeldir. Bardakları ise gökyüzünün yıldızları kadardır. Kim bundan içerse asla susamaz buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sonraki hadisimiz de hemen hemen aynı. Benim cennetteki havuzum bir aylık mesafe kadardır. Suyu sütten daha beyaz, kokusu misten daha güzeldir. Bardakları ise gökyüzünün yıldızları kadardır. Kim bundan içerse asla susamaz. Ebu Zer'in hadisinde ise Efendimiz şöyle buyurdu. Efendimiz'e ey Allah'ın Resulü, Kevser havuzunun kapları nedir dedim. O da şöyle buyurdu. Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki oranın kapları karanlık ve bulutsuz bir gecedeki gökyüzünün yıldızlarının ve gezegenlerin sayısından daha çoktur. Bu kaplar öyle bir kaptır ki her kim bundan içerse artık bir daha susamaz. Havuza cennetten iki oluk akar. Her kim ondan içerse artık susamaz. Havuzunun, havuzun eni ile boyu eşit olup Amman ile Eyle arası kadardır. Suyu ise sütten daha beyaz, baldan daha tatlıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.